Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben zengin. Ben çok saygıdeğer bir elegant bir iş insanıyım. Bakın burada benim Lamborghini arabam var. Şurada da benim bir tane füzem var. Bu da fakir. Bu da bunun da traktörü var. Bu ne lan? <laughs> Bu da bu da çocuk bisikleti var arkadaşlar. Neyse ben bu fakirin yanında durmak bile istemiyorum. Ben çok zenginim. Bayağı bir elmasım da var. Golden Apple'ım da var. Çok zenginim ya. Ben arabayla gezmeyi çok seviyorum ya. Arabayla gezmek benim için bir yaşam stili adeta. Lan oğlum ya, şu zenginin hayatına bak ya. Ne kadar güzel bir arabası var ya. Ulan benim de bir tane dedemden kalma traktör var. Bir tane de bebek bisikleti var. Oğlum ben bununla okula gideceğim ya. <laughs> Ben de şu Lamborghini'mle okula gideyim de kızlara artistik yapayım. Ee, evet ya, Lamborghini'm çok güzel. Lamborghini'mi çok seviyorum. Ben hemen şöyle bir- Ne oluyor lan? Lan? Ee, şöyle o arabamla gideyim bakalım ya. Arabam ne kadar güzel ya. Bir, tam üst standartlarda bir Lamborghini. Şuradaki o şu kıza ben hava atmak istiyorum ya. Şu kız çok güzelmiş ya. E, hemen şuna selam vereyim de. E, merhabalar merhabalar. Bakın benim Lamborghini'm var. E, beraber okula gitmek ister misin? Sen de ders çalışıyorsun galiba.
Ay evet, ben de ders çalışıyordum. Çok teşekkür ederim. Birlikte okula geçebiliriz istersen.
Ben çok isterim tabii ki, birlikte hadi okula gidelim ya. Kalk o zaman, hadi okula gidelim seninle.
Ya sen o Lamborghini'yi nasıl aldın ya? Çok güzelmiş o Lamborghini ya.
Ee, ben çok elegant, saygıdeğer bir yatırımcı iş adamı olduğum için ben böyle arabalarda geziyorum yani. Benim için çok normal bir aktivite aslında böyle bir arabada gezmek.
Ha iyi, tamam o zaman hadi birlikte gezelim.
Ha, şimdi arabayla yolculuğa çıkacağız ama sakın korkma, tamam mı? Çünkü biraz hızlı yapabiliriz ha. Biraz şöyle gidelim bakalım. Oo, <laughs> çok zevkli ya.
Ay ne yapıyorsun? Çok hızlandık, çok hızlandık. Aa!
Sakin olmalısın, sakin ol ya. Bak çok güzel gidiyoruz, tamam mı? Sen sakin ol. Biraz geziyoruz sadece. Bak söz verdiğim gibi geldik yani, okula geldik. Bak panik yapılacak bir şey yokmuş. Bak burası okul. Bak arabamızla geldik.
Aa, evet ya, gerçekten çok güzeldi arabamız ya. Araba sürmek ya çok güzeldi ya.
Evet evet, gerçekten harikaydı. Hadi bakalım gel derse gidelim. Evet arkadaşlar ya, ben de fakirim valla. Ben de okula gideceğim de çok utanıyorum arkadaşlar ya. Dedemin traktörüyle mi gitsem bakayım. Bunun benzini benzinini harcamak istemiyorum yani. Bunun benzinini harcamak istemiyorum. Ben en iyisi bununla gideyim yani. Biraz çok bebekçe bir şey ama yani ben bununla gitmem lazım. Lan Allah'ın fakiri oğlum, kaç yaşında adamsın la, hala bisiklet mi sürüyorsun la? Ya aman ben de dalga geçmeyin ya, ben okuluma gideceğim. Neyse şöyle hemen gidelim bakalım. Biraz bebekçe olabilir ama ne yapayım, okula hızlı gitmek için. Aha burada da zengin var. Eyvah kız var lan, ben de dalga geçecekler ya okul arkadaşlarım. <laughs> Ulan fakiri görüyor musun ya?
Ay evet ya, rezil ya, şuna bak ya, okula bisikletle geliyor hem de çocuk bisikletiyle. <laughs>
Ya oğlum geri zekalı mısın sen ya, bisikletle geliyor. <laughs> Allah, okula bisikletle geliyor ya. Ya dalga geçmeyin ben de. Allah Allah ya. Ne olmuş senin Lamborghini'nin varsa bizim de bisikletimiz var lan. Oğlum seni döverim lan. Ağız burun dalarım lan. Oğlum senin evinin başına yıkarım lan. Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle?
Hey fakir, benim sevgilimi kızdırma sakın.
Ne?
Ne? Ben ben seni çok seviyordum. Sen bunda mı sevgili oldun? Ne? Aa! O, yanlış söyledin değil mi? Öyle bir şey yok aslında.
Hayır, öyle bir şey var tabii ki de. Ben Lamborghini'ye binmeyi çok seviyorum.
<laughs> Neyse aşkım, biz hadi dersimize geçelim.
Ay tabii ki ya. Böyle bizim okulumuzda bu kadar pis fakirlerin olduğunu bilmek gerçekten sinir bozucu.
Boş ver aşkım, onlar yok gibi davranabiliriz.
Ay hayır ya, öyle davranmak istemiyorum. Onu dövsene ya.
Tamam aşkım, onu döveceğim geldiği zaman. <laughs>
Ay çok teşekkür ederim. Sen çok iyi niyetli bir insansın.
Ben ağlıyorum ya, ben çok üzülüyorum, ben okula gitmek istemiyorum ya, ben evime gitmek istiyorum ya. Oğlum zengin evine bak ya, elmastan ev yapmış adam ya. Ben de evime gideceğim. Neyse arkadaşlar, ben de babamın yanına gideyim bari ya. Vallahi okula gitmek istemiyorum, okulda hep benimle dalga geçiyorlar ya. Baba merhaba.
Lan lan oğlum lan lan. Bak oğlum okuluna gitsene lan.
Baba ben okula gitmek istemiyorum ya. Okulda hep benimle dalga geçiyorlar ya. Kantinde zaten bir suyun fiyatı iki lira. Ben gitmek istemiyorum okula ya. Okul çok zengin arkadaşlar var orada ya.
Lan lan oğlum sen okuluna git lan. Ben senin için madende çalışıyorum lan. Okuluna git lan.
Ya baba hep benimle dalga geçiyorlar diyorum. Sen beni anlamak istemiyor musun ya?
Lan oğlum okuluna gitsene lan. Lan oğlum okuluna git lan.
Eee, kimse beni istemiyor ya. Ya bu böyle niye hayata niye geldim ya? Ah, keşke ben de zengin olsaydım. Keşke ben de zengin olsaydım. Aşkım bir saniye, ben de benim hisse senetlerimin fiyatına bakayım. Bakalım bakalım, ben telefonumdan yatırım yapıyorum da.
Wow, çok havalıymış ya. Telefonla yaptığın yatırımlar sayesinde mi bu Lamborghini'ye sahip oldun?
Evet tabii ki de, ben bu telefonda var ya hisse senedi alıyorum, şirketlere yatırım yapıyorum. Ben çok zengin, elegant bir iş adamıyım.
Ay tamam anladık be, yeter artık, söyleyip durma şunu.
Hey sen benim yatırımcılığımı mı sorguluyorsun ulan?
Ya öyle demek istemedim. Neyse ben derse geçiyorum.
Hmm, bakayım hisse senetlerimin fiyatı. Lan! Lan! Olamaz! Hisse senetlerim çakılmış ulan! Ulan oğlum batmışız lan!
Ne demek batmışız? Artık sen fakir misin yani?
Hayır hayır hayır, öyle bir şey olamaz. Yanlışlık olmuş olmasa gerek. Lan dolandırıldık lan. Lan dolandırıldık lan. Olamaz ya, artık fakirleştim ya. Artık eskisi kadar zengin değilim. Aşırı derecede borçlarım baktım ya. Vallahi ben bu evimi kaybetmek istemiyorum. Dolandırıldım ya. Dolandırılmak istemiyorum ben.
Aha vallahi koyun tutmuş lan. Vallahi oğlum zengin olduk lan. Oğlum zengin olduk lan. Oğlum ben de koyun aldıydım. Koyun tutmuş lan.
Baba ne coin'inden, coin'inden bahsediyorsun ya? Ne aldıydın sen?
Hey oğlum bana bir arkadaş dedi ya şu telefonda bir şey al dedi ya. Bir koyun mudur koyun mudur nedir? Ondan aldım zengin olmuşuk ya.
Oo yaşasın, zengin mi olduk artık? Oh be süper ya. Vallahi artık fakirlikten kurtuluyoruz ya. Çok sevindim baba. Aman yarabbi bu nedir? Oha lan, oo baba çok zengin olduk ya. Vallahi her yerde zümrüt var ya. Çok aşırı zengin olmuşuz biz ya.
Evet evladım, ben sana dedim ya çok zengin olduk diye.
Vallahi çok zengin olmuşuz ya. Oo vallahi paraları saç saç bitmiyor ya. Çok güzel ya. Vallahi kendimi zengin gibi hissediyorum. Baba bu paraları yiyelim, tamam mı?
Diyelim evladım, önce güzel bir ev alalım, topraktan evde yaşıyoruz ya.
Doğru diyorum baba. Neyse ben şu paraları hemen toplayayım. Şuradaki fakir belki paramızı alabilir. <laughs> Evet ya vallahi zengin fakir oldu, fakir zengin oldu arkadaşlar. Çok enteresan şeyler oluyor. Tamamdır. Ben o zaman bunları sandığa koyuyorum babacığım. Canım babam benim ya. Koyuncu babam benim. Ha tamamdır ya. Şu diğerlerini bıraktım. Mavi bisikletlik aldım. Tamam mı? Bu da benim harçlığım olsun. Bana hiç harçlık vermedin sen bu zamana kadar. Bu da benim olsun, tamam mı?
Tamam evladım, sen öyle istiyorsan öyle olsun.
Oh be vallahi çok zengin oldum ya. Artık sonunda zengin oldum. Ne bebek bisikletiyle artık gitmeyeceğim. Aa! Bana neden bakmıyorsunuz küçük hanım? Bana bakar mısınız küçük hanım?
Ay ne oldu ya, ben sevgilimden ayrıldım da çok üzgünüm, o yüzden bakmadım.
He, sevgilinizden mi ayrıldınız? Neden ayrıldınız sevgilinizden?
Evet, çünkü sevgilim artık çok fakir birisi oldu, ben o yüzden ondan ayrıldım.
Ha, onun ama arabası falan yok muydu ya? O çok zengin birisiydi diye biliyorum. <laughs>
Ha yok ya, arabası da zaten onun değilmiş. Onunla hep borça battı böyle. Baya bir fakirleşecek muhtemelen.
Ha, onu boş verin o zaman. Siz e, üzgün birine benziyorsunuz. Alın bakalım. Şöyle biraz zümrüt alın. <laughs> Şöyle biraz zümrüt alın bakalım. İstediğiniz bir şey var mı? Hamburger falan istiyor musunuz?
Aa, çok naziksiniz. Ben bir tane hamburger alayım o zaman ya. Çok teşekkür ederim.
İkimize de hamburger alıyorum. E, kolay gelsin. İki tane hamburger alabilir miyim acaba?
Tabii ki beyefendi. Siz hamburger alır mıydınız ya?
Lan oğlum karşımda zengin patron duruyor lan. Al lan şunlar da senin hediyen olsun lan. Ver lan, yürü git hamburgerimi getir benim.
Ee, tabii ki efendim, hemen hamburgerinizi getiriyorum. Çok teşekkür ederim. Kola da hediye olsun hatta efendim.
Aferin evlat, sevdim seni. Hadi bakalım, kolay gelsin. E, buyurun size, bu sizin hamburgeriniz. Bu da sizin kolanız. Şöyle hamburgeri atamadım ya, bir dakika. He, tamamdır, afiyet olsun.
Ay çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Hemen yiyeceğim şimdi bu hamburgeri.
Evet evet, lezzetli bir hamburgere benziyor. Ben de hemen yiyeceğim.
<laughs> Çok komiksiniz ya fakir bey.
Artık fakir demenize gerek yok. Ben çok zengin birisi olduğum için hatta inanmıyorsan al bakalım şunları ya. <laughs> Aha, ben çok zenginim. Al bakalım şunları ya. Hep bak zümrüt. Gerçek zümrüt la bunlar. Gerçek zümrüt la. Al bakalım.
Ya fakir bey, siz ne kadar cömert bir insansınız ya. Siz ne kadar eli bol bir insansınız.
Bana artık fakir bey demezseniz sevinirim, tamam mı?
Ay kusura bakmayın, kıyafetlerinizden dolayı öyle demiştim de.
Önemli değil, önemli değil. Al bakalım şu zümrütleri ya.
Hey zengin bey.
Lan ne oluyor lan? E, ne oldu e, efendim? Ne oldu efendim?
Çok fazla borçlanmışsınız. Bu evi sizden almak zorundayız. Çünkü borçlarınızı ödemediniz.
E, borçlar mı? Borçlarımı ben ödeyecektim memur bey. Ben borçlarımı ödeyecektim memur bey.
Kes ulan kes. Gel çabuk bizle.
E, peki memur bey, bana bir zarar gelmeyecek değil mi?
Sana elbette zarar gelmeyecek fakat senin para eden bütün her şeyini almak zorundayız.
Ne olamaz, dolandırıldık la, dolandırıldık la.
Şimdi benim bu evim gidecek mi memur bey? Ben bu evimin gitmesini istemiyorum ya. Peki Esma Hanım, benimle birlikte tatile gelmek ister misiniz? Birlikte tatil yapalım isterseniz.
Aa, çok güzel olur ya, ben tatilleri çok seviyorum. Nerede bu tatil yeri peki?
Esma Hanım, bu tatil yeri Maldivler'de. Gerçekten geliniz. Çok güzel çünkü ya bu tatil yeri. Çok mükemmel bir tatil yeri. Sizin de gelmenizi çok isterim.
Ay tabii ki geleceğim ya, çok teşekkür ederim. Sen ne kadar zengin bir iş adamısın ya.
He, evet evet biraz öyleyimdir. Biraz zengin bir elegant bir iş insanıyım ama e, birlikte tatil yaparsak çok daha iyi anlaşabileceğimizi düşünüyorum. Esma Hanım, bakın getirdiğim oteli beğendiniz mi? Çok güzel bir otel. Maldivlerin kalbinde demiştim ben size bu otel.
Beğenmez olur muyum ya? Çok güzelmiş bu otel ya. Gerçekten çok güzelmiş bu otel ya.
Esma Hanım, o zaman beni takip ediniz. Hadi bakalım otele girelim. Oh be ya, vallahi çok zengin oldum ya. Elegant iş insanları gibi otele gidiyorum ya. Vallahi çok güzel. Lan resepsiyonda kimse yok Esma Hanım.
Ne? Resepsiyonda kimse yok mu? Nasıl yani ya?
<laughs> Ay, çünkü otelin sahibi benim. Otelin sahibi benim.
Ne, siz şaka yapıyorsunuz? Siz ne kadar zengin birisiniz ya. Sizin zengin olduğunuzu öğrendiğim her saniye size daha çok aşık oluyorum.
<laughs> Beni takip edin Esma Hanım ya. Vallahi ben çok elegant bir iş insanıyım ya. Vallahi çok zenginim ben ya. Ee, Esma Hanım, işte böyle otel odalarımız var. Böyle buralarda e, orman manzarası izleyebiliyorsunuz. Televizyon falan var. Yani odalarımız güzeldir.
Ya gayet güzelmiş ya. Ya oteliniz olmaz ne kadar zenginliğin göstergesi ya.
Evet evet bugün de e, otelimi de kapattım bütün müşteriler. Bütün müşterileri kovdum. Sadece sizinle vakit geçirmek için. Esma Hanım lütfen geliniz. Üst katta e, yemekler var. Sadece ikimiz için e, birlikte yemek yiyeceğiz.
Ya çok teşekkür ederim. Sen ne kadar duyarlı bir insansın ya.
Evet evet boş yapma, hadi bakalım gel şöyle. Ha, şimdi şöyle çıkalım bakalım arkadaşlar. Baya zengin oldum ya. Otel satın aldım arkadaşlar ya. Otel satın almak da baya güzel oldu arkadaşlar. Yani o kadar param var ya. O oteli satın aldım direkt. Hemen şöyle çıkalım bakalım. Lan çık çık bitmiyor ya artık. Yeter lan. Yeter vallahi yürümekten. Ayağım acıdı ya. Heh, Esma Hanım bakınız burada e, romantik böyle akşam yemeği yiyebiliriz böyle. Bu sofra tamamen bizim için. İkimiz için ne isterseniz var burada.
Ya siz çok yakışıklı bir beyefendisiniz. Ben size çok aşık oldum ya.
Evet evet hadi bakalım gelin şöyle. He, burada da bizim havuzumuz var. Sadece ikimiz yüzeceğiz böyle. Oo cumburlap ya, vallahi çok güzel ya. Siz, siz niye suya girmiyorsunuz? Ha, girmişsiniz, tamam. Su güzel mi Esma Hanım?
Evet evet çok güzel ya, ben suyu çok sevdim ya. Yani burası gerçekten mükemmel bir ortam ya. Gökyüzünde, otelde, havuzda yüzüyorum ya. Ben böyle bir hayatı düşünemiyorum bile.
Evet evet Esma Hanım, yani gerçekten çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bugün de yani paranın ne kadar şerefsizce bir şey olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Nerede bu Esma Hanım ya? Esma Hanım nerede ya? Yürü git lan aşağı, yürü git lan aşağı. Allah Allah ya. He, aşağıda attık arkadaşlar, yaşasın ya. Zenginliğin artık tadını çıkaracağım arkadaşlar vallahi. Zenginlik kadar güzel bir şey yok. Otelim ya, otelin tek sahibi olmak da çok güzel bir duygu arkadaşlar. Ee, bayağı da zengin olduk arkadaşlar. Bu videoda ekranda da iki tane video çıktı arkadaşlar. Onları da kesinlikle izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün çok elegant zengin bir iş adamı oldum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoda like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Canınız yer mi ya? Videoya like atın. Kendinize iyi bakın. Ekrandaki iki videoya tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.